Fred Zaha savunma arkasına koşuyu gösterdi. Pas şimdi ona doğru. Wilfried Zaha ceza alanında. Zaha kontrol etti. Wilfried Zaha! Gol! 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 İşte bunun için burada Wilfried Zaha! Kırdı kalbini yine Old Trafford sakinlerinin. Duyun beni diyor, duyun beni. Wilfried Zaha!
Halbuki can kardeşi onu sevdiklerinden, çocuklarından, İstanbul'undan hiç ayırır mı?
Can Polat diyor.
Kardeş, bize karada ölüm yok.
Gene bir parktayım, tek bir farkla. Memleket denen o yer baya baya uzakta, baya baya.
Dumanlı kentin hatırası beni bıraksın artık. Farka varmadan kemale çünkü çok denerdi yaş. Kabullenirsin orada sana yabancı parkta. Gene uzaktan evleri istedim Mayıs ayında.
Bir bahçemiz var, bir taraf çiçekli, bir tarafta çöl. Bir
Duyulmasın içinden ağla, içinden ağla.
Andrich növbəti ötürmə qapı qarşısına.
Canımız sağ olsun. Мерзость, для нее все эти цепи. Не гоняется за модой, ей не нужно это. Моя Джанна, я вместе встретим наше лето. Джана я, Джана, Джана, Джана я. Ты для меня все, ты для меня одна.
Bakmaya değil atmaya geldim diyor.
doksan dokuz numara Mauro. Enner Valencia eşittir gol demek. Gol pozisyonu. Golle bitsin. Golle bitsin. Gol!
Evde bile eşimle tartışmalar yaşıyoruz bu konuda.
Yarım kaldık, bence sen yat artık. Çamur rengi köpekler, üstü kar.
Benim adımlarım bu karda yüz ve bin kurum. Ucuz romanlar okuyorsun ve ben de duyuyorum. Huyum da kurmuyor yeni sabahlar olsa. Sürekli kontra, yalnızız defansta. Olmaz olsun, rüyada gördüğünde kal. Bu eğimin dibinde bitmez öyle tantana.
Büyük hata Steven Gerrard'dan.
McQueen, sen iyi misin? Dinle, sakın endişelenme. Çok başarılıydın. Emekliliğin tadını çıkar.
Storm tekrar liderliği aldı.
İnanılmaz! McQueen bitiyor! McQueen bitiyor! Hızla hem de!
Değerli seyirciler, sanırım bir rüya bitiyor, bir film sona eriyor. Bu akşam son kez sahneleniyor belki de.
Muazzam bir işbirliği, muazzam bir telepati. Yalnız yok böyle bir pas Ömer abi. İşte bunun adı tecrübe.
Bıraktı Kroos'a, Toni Kroos golü bu. Toni Kroos golü bu.
İyi, kıymetini bil. Hadi ben gidiyorum. Çok geç kaldım. Ha, adın ne senin?
Mauro Emanuel Icardi.
Üzgünken şöyle otururlar. Bak böyle, değil mi? Kapatırlar. Cenin pozisyonuna gelirler. Çünkü anne karnında da böyleydik, değil mi? Orada huzurluyduk, mutluyduk, iyiydik orada ve kendimizi kapatırız. Kendini güvende hissetmeyen insanlar huzursuz, mutsuz olabilir.
Hoca Emre Mor dedi ya. Emre Mor kendinden vazgeçmiş Özgür. Bak gerçek söylüyorum sana. Yani Allah vergisi bir yeteneği var ama kendine ihanet ediyor. Yanlış anlamasın, kusura bakmasın ama kendinden vazgeçmiş. Yani bu hayat sana öyle güzel bir şartlar sunmuş ki ve bu şartları kullanman gereken yerde bak.
Burada travma yok, gençliğim travma, buna saçmalamak denir, sonra öl ve hep rahat kal.
Vitesi düşürürsen köpekler üşüşür. Mahalle geceleri Teksas'a dönüşür. İşim gözlemlemek, reis payı benimle bölüşür. Dikkat mesafeye, bazen olmaz geriye dönüşür. Sokaklar, caddeler, kurşunlar, maddeler. Sabır sonda bunlar, inan bana en üst raddeler. Çıkmayacaktım karşına, daha hayırlı saatte gel. Kariyerini deler geçer kurşun gibi kahpeler.
Zor. Bir şiir istersin, içinde benzetmeler olan.
Önceden böyle değildi ki. Hevesleri vardı. Deli gibi çalışırdı. Şimdi bakıyorsun eski halinden zırnık kalmamış. Zaman garip bir şey. Fark etmeden geçip gidiyor.
Ben zamanı gördüm. Kaç bakışta bozdu hayalimi ve kaç düşüncelerimi. Ben zamanı gördüm. Şimşek gibi bir anın uçurumunda. Kim tanır bizi şimdiden sonra?
Orada, orada, orada. Git. Ah be. Hadi Emre.
Kronik depresyon, ölü dönemler. Selam ölmek için yola çıkıp geri dönenler. Pedal hep basa dönüyor, basa dönüyor, basım dönüyor. Ah, çok salak olduk, durdurmayı deniyor.
İle gel. Kör kütük bir yaşlı öfkesiyle eşdeğer. Ankesörlü telefon önlerinde sade bekle.
Pueden aceptar mi negocio o aceptar las consecuencias. Plata.
Мерзость, для нее все эти цепи. Не гоняется за модой, ей не нужно это. Моя Джанная вместе я, ты для меня все.
Sabaha kadar namaz kıl ne fayda? Ahirette sormazlar mı adama bu garip de senin çocuğun diye. Büyüğüne gelince bal börek, buna gelince...
Cevdet sus.
Susmuyorum lan. Çocuk kafadan üşütükse bizim yüzümüzden. Irsi demedi mi doktor? Ailede mutlaka vardır demedi mi?
Neden ikinci el kitapları seviyorsun?
Yaşanmışlıkları yüzünden. Başkalarına ait izler bulmayı seviyorum. Notlar, telefon numaraları, sayfaların içinde unutulmuş bir iki şey. Onların hikayelerine, kimlere ait olduğunu düşünmeyi çok seviyorum. Yeni hayatlar yaratıyorum kafamda, düşlerimde.
Değildi maalesef bu. Sustum, konuşmakla olmuyor. Son defa bir şeyler hissetmiştim hayatta. Güneşli günler bekliyordu bize hesapta. Burada olmadı, belki başka hayatta. Başka bir zamanda yarım kalan rüyada.
Dışarı Victor Osimhen. Victor Osimhen. Korner bekliyor Victor Osimhen.
O beş dakika var ya, bak sana yemin billah ediyorum elli sene gelmedi bize. Bak elli sene geldi bize o beş dakika. Bir, işte bir dakika otuz saniye, bir dakika elli saniye, iki dakika yirmi saniye, iki dakika kırk saniye, üç dakika on saniye, üç dakika...
Emeklerim dostluktan yana ama olmuyor. Anneme sordum niçin böyle ama baktım o da ağlıyor. Kanadımı kırdılar uçamadım anne, savaşa soktular koşturdum. Kalbini açamayan herkesin aklına eğriyi
Sanma yola koyul, var mı çözümü? Sigara değil be moruk, güvenmek öldürür. Kalpte hayal perdesi, hayal kırıklığı ertesi. İstediğin kadar çabala, aynı yerdesin. Sorumluluk sahibi olan bir insan sordu mu? Sorumlu bu hayatta yolculuk.
Masuaku ceza sahası, çalım attı. Masuaku bir çalım daha. Masuaku, Masuaku olmadı. Kaçıyor bu gol. Korner. Rashica sağ ayak. Kale sahası, bir kafa vuruşu direğin yanından dışarı gidiyor Immobile. Kaleye sokuldu. Orta gelmek üzere. Şimdi orta geldi. Uzak nokta. Bir kafa savunmadan sekti kaleci. Son anda alıyor. Masuaku sol ayak, kaleci son anda Unnerstall.
Yasin'den kaçarak gittin, narkozdan kurtulamazsın. Çıkmazsan rüyalarımdan kabusların olurum bir gün. Çok gece uykularımı böldüm, çatladım lan hırsından, sana değmez.
Bunu bana neden yaptın Müzeyyen?
Ona aşıktım. Seni üzmek istemezdim ama kendimden de vazgeçemedim.
Değdi mi peki?
Mesele bu değil ki.
Yaşarken ben içimde bir ceset yarattım. Çabalarım boş gezenim hep
Gözüne baktı. Şimdi ben de boş gezenin kendisiyim artık. Dinle diye yapılmadı nice böyle şarkı. Umrumda olurdum belki yanımda kalsaydın. Hayatım hayatım da ellerimden kaydı. Yüzüne bakamadım, gözlerim yaşardı. Belki böyle dağıtmazdım babam yaşasaydı.
İkimize bir mutlu son yazdım sonra. Yanımda durdun sessizce. Burası sondu. Başka bir yaşamdı. Sadece biz vardık. Bana baktın, mavi ve telaşsız. Sustuk. Başka bir yaşamda başka...
Müthiş bir insanı kaybettik.
Mükemmel bir insandı.
Melek gibi bir insan.
Çok iyi bir oyuncu.
Çok yardımsever. Herkesin örnek alabileceği bir insandı.
Fazlasıyla etkilendik bu durumdan.
Çok seviyordum kendisini.
Başımız sağ olsun. Allah'tan rahmet diliyorum.
Sevenlerine başsağlığı diliyorum.
Unutmayacağız onu.
Sade boklu değneğim ve ben dokunma lütfen. Hangi dağda kurtulursa orada kalmanı istemem. Şimdi bana bir çare bulla yazmayıp neden? Söyle muhterem mi sen bilirsin hakikaten. Derdi nerede bağladın da gelemedin yeter.
Lerma'dan Eze'ye.
Yazarım derdimi kendime, kaderim benle bu derdine. Fakir yar olmuyor zengine, diyor davul bile dengi dengine. Bak kalbimde cengime, yine kalmışım kendi kendime.
Sular benim kalbimde.
Aslanım sen iyi misin?
Haklısın. İyi değilim. Kefensiz peşinatsız, eski beycek habersiz.
Aklımı sorma, çoktandır kayıp.
Aklımı sorma, çoktandır kayıp. Sana takılı kalmış gönülde, gözümde hülya. Amrabat'tan Mert Müldür'e. Talisca orada. Talisca! Tadic dışarıya gitti. Santimlerle kaçıyor. En-Nesyri. Neler kaçırıyoruz neler. Vur Yusuf. Yusuf vurdu. Kostić yerde. Uzat.
Ne istedim de vermedim. Onca bir sana sevgim ömrümü boşa tüketti.
Stres benim elimde Hacı Bekir lokumları. Sipariş ettim ölümü kendime gecikmesin diye. Mermiler temiz mi? Mesela yani. Dibin tutarsa bak telaşa, böyle zulme gülme. Dinamit elde gidene dek bir bekle mesela yani.
Kaçtım yıllarca kendimden ve benden. Anladım o gece pişman gibi gülümsemenden.
Bu yalnızlık sonra bir yerde denk geliyor.